Kanyonu görüyor musunuz?
Sizin için teşekkür ederim. Çok incesiniz ve düşüncelisiniz.
Oh mis gibi vallahi. Tandırda yapılmış. Diyadin'e gelirseniz buraya muhakkak uğrayın. Burası sıcak su havuzu. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun?
Özel dubleks havuz var.
Kanyona sınır yapmışlar evi. Herkese Diyadin'den selamlar arkadaşlar. Yanımda amcaoğlu var. Amcaoğluyla beraber Diyadin'e geldik. Şimdi bu arkamda gördüğünüz cadde Diyadin'in caddesi. Biraz caddeyi gezelim. Caddeyi gezdikten sonra Diyadin Kanyonu varmış. Diyadin Kanyonu'na gideceğiz. Biraz kanyonu gezeceğiz. Kanyonu size gösterdikten sonra Diyadin'de kaplıcalar varmış. Böyle yerin altından sular çıkıyormuş. Bir de oraya gideceğiz. Yolumuza devam edelim ama öncelikle bir çarşıyı gezelim. Buranın çarşısı nasılmış, meydan nasılmış orayı görelim. Böyle dar bir caddesi var burada. İleride de kapalı bir caddesi varmış. Oralara da bakacağım. İşte sağlı sollu böyle dükkanlar var. İşte eczaneleri falan var. İşte kebapçı falan var. Küçük bir esnaf var burada, karpuz satıyor. De şöyle süpermarketi var. Böyle köy arabaları var arkadaşlar. Bu araçlar böyle köylere gidiyor. Köylere servis yapıyor. Diyadin bir merkez aynı zamanda. Yani şöyle söyleyeyim. De bütün köylerin merkezi, değil mi?
Aynen.
Bütün köylerin merkezi, işte köyler buraya geliyor.
Köylerim
Köylüler daha doğrusu buraya geliyor.
Kaplıcalar da buradan gidiyorsun.
Ha, kaplıcalara da bu yoldan gidiyoruz.
Aynen.
Kanyona da bu yoldan gidiyoruz. Yani ki yaklaşık bir kilometre uzunluğunda bu cadde. Bu şekilde şöyle geldiğimiz yön bu taraf. İşte böyle kahveleri falan var. İnsanlar oturuyor. Sokakta lavaş satan bir amcamız var. Böyle çeşitli lavaşları satıyor. Aleykümselam, aleykümselam. Şöyle amca lavaşı aldı. Selamünaleyküm amca. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bunlar ne amca? Köy ekmeği mi?
Köy ekmeği.
Köy ekmeği bunlar.
Tandır ekmeği.
Tandır ekmeği. Bunlar tandırdan mı pişiriliyor?
He, kapatayım mı?
E şöyle dur bak. Şöyle bir çekeyim dur amca.
Çek.
Şöyle arkadaşlar bakın tandırda yapılmış. Bunlar günlük mü geliyor amca?
Günlük geliyor.
Bunlar günlük geliyormuş arkadaşlar. Böyle günlük. Sen her gün burada mısın amca?
Her gün burada. Başka arkadaş benim de
Ha, başka arkadaşın her gün günlük geliyor.
her gün geliyor.
Tamam, teşekkür ederim amca. İşte böyle günlük ekmekler de var. Tandır ekmekleri. Zaten buranın kültüründe var bu tandır ekmeği.
Hacı ne çekiyor hacı? Ne çekiyor ya?
Aa, buranın bekçisini yakaladık. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Nerelisin?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Hoş gelmişsiniz. Berhudar ol.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen neyin çekimi yapıyorsun ya?
Ya ben dedim biraz Diyadin'i tanıtayım dedim. Şöyle gezelim dedim.
Teşekkür ederim. Çektiğin için teşekkür ederim. Çok incesiniz ve düşüncelisiniz.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kendine iyi bak. Buranın kaptanı mı abi bu? <laughs> Kaptanmış. Sağ tarafa bakın, bir tane araç döndü. Ee, bu dönen araç kanyona gidiyor. Zaten yazıyor orada da Diyadin Kanyonu diye. İşte şöyle küçük işletmeler var. Küçük bakkallar, küçük marketler, küçük giyim mağazaları. Bu şekilde. Bakın dükkanların önünü suluyorlar. Şu an hava çok sıcak.
Burada sıcak olduğu için işte serinlik olsun diye abi dükkanın önünü suluyor, hem süpürüyor. Zaten caddenin sonuna geldik. Dediğim gibi bir kilometrelik bir alan değil mi amcaoğlu?
Aynen bir kilometre. Hemen hemen bir kilometre.
Ha, bir kilometre burası.
Yani uzunluğu.
Ee, caddesi, caddenin uzunluğu bir kilometre. Bakın arkadaşlar şöyle şurayı da göstereyim size. Diyadin'in bu caddesi kapalı cadde abi. Şöyle arkamda gördüğünüz şu cadde kapalı bir cadde. Buranın ismi Cumhuriyet Caddesi.
Cumhuriyet Caddesi.
Cumhuriyet Caddesi diye geçiyor. Şimdi biz bu caddeyi bitirdik. Yani önemli olan ana caddeyi bitirmekti bizim için. Buradan da Diyadin Kanyonu'na, oradan da Kaplıcalara gidiyoruz. Hadi gidelim, Diyadin Kanyonu'nda görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik Diyadin Kanyonu'na. Çok merak ediyordum burayı. Şöyle göstereyim size. Muhteşem bir yer. Bakın kendiliğinden oluşmuş bu kanyon. Eskiden tabi burada su daha yüksekti. Ondan dolayı böyle bir kanyon oluşmuş. Şurada bir tane asma köprü var. O asma köprüden geçeceğiz. Arkadaşlar e, videonun başında söyleyeyim, sonunda söylediğimi. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın ki videoların devamı gelsin. Emoğlu ne yapalım? İlk önce şu asma köprüden geçelim. Arkadaşlar buranın muhteşem bir görüntüsü var. Bakın görüyor musunuz? Burası çukur bir alan. Ortasından böyle bir nehir geçiyor. Bu nehir Ağrı Dağı'nın suyu. Ağrı Dağı'ndan akıp buralara kadar geliyor. Bu Ağrı Dağı var ya, bu bölgedeki bütün her yeri besliyor abi. Şimdi hemen arkamızda ahşaptan bir köprü yapmışlar. Bakalım <laughs> geçelim. Tırsıyorum biraz ama gene de. Evet geldik köprüye abi. Bakın görüyor musunuz? <laughs> Şöyle ahşap bir köprü. Bakın suyun akışına bakın. Acayip sallanıyor abi burası ya. Bu ne ya? İnsan korkuyor. Hı? Acayip sallanıyor değil mi?
Aynen. Aynen aynen acayip sallanır.
Köprü acayip sallanıyor ama.
Aman kopar. <laughs>
Kopmasın ama halatları kuvvetli yapmışlar.
Aynen.
Yani merak etmeyin, altında kalın kalın şeyler var böyle. Ne diyorlar onlara?
beş on.
Beşon. Beşonlar var. Beşonlarla yapılmış. Suyun gelişi bu taraftan. Ağrı Dağı bu tarafta olduğu için suyun gelişi bu taraftan. Bakın kanyonu görüyor musunuz? Çok güzel bir yer. Eğer Diyadin'e gelirseniz buraya muhakkak uğrayın.
Sağ tarafımızda da böyle oturma yerleri yapmışlar. Mesire alanı. Suyun gidiş tarafı da bu tarafa. Burası nereye doğru akıyor Emoğlu?
Burası Doğu Beyazıt'a doğru.
Doğu Beyazıt'a doğru işte e, besliye besliye gidiyor. Kanyon gerçekten güzelmiş. Beklediğimden iyi çıktı. Bilmiyorum oradan hissediliyor mu acaba? Bilmiyorum ki.
Sallanıyor.
Ha bak köprünün şurayı çek, bak çek çek şuraya bak nasıl sallanıyor bak. Bak bak. Beşik gibi sallanıyor. Ama adamlar sağlam yapmışlar yani. Bakın şurada var ya, yukarıdakini görüyor musunuz? Bakın şurada ev var. Tam şurada kanyonun böyle kanyona sınır yapmışlar evi. Burası komple kaya arkadaşlar. Kaya olduğu için çökme tehlikesi yok. Yani herhangi bir heyelan olmaz burada. Kayalık buralar. Kayalıkların arasında böyle akan bir nehir. Hemen nehirin bu tarafında bir mesire alanı var. Bakın mesire alanını bile hayvanlara ot toplamak için kullanıyorlar. Buraları biçmişler değil mi Emoğlu?
Aynen.
Bak buraları biç.
Halat da aşağıdan şurada.
Ha, halatlar evet. Halatı bakın buradan çok sağlam bir şekilde bağlamışlar. Halatı görüyor musunuz? Bakın böyle gidiyor işte. Çok sağlam yapmışlar. Halatı da buradan betona gömmüşler. Sağlam olsun diye çelik halat. Şimdi mesire alanına iniyoruz yavaş yavaş. Kanyonun içinde böyle güzel bir mesire alanı yapmışlar. Bakın çocuk bahçeleri, işte oturmak için yerler, böyle mangal yapan vatandaşlarımız burada. Görüyor musunuz? Mangalını yakmış. Amcaya bak amcaya. Vallahi amca ailesiyle beraber gelmiş. Böyle yeşillendirmişler işte. Güzel olmuş. Böyle biraz ilerleyelim. Bakın şurada suyun kenarına gideceğim. Burada açık bir yer var. Buraya bir kapı yapmışlar. Suyun kenarına gidebilmek için. Biraz da suyun kenarını göstereyim size. Yalnız arkadaşlar şimdi buraya gelip piknik yapanlar var. Bu piknik yapan arkadaşlar, vatandaşlar lütfen çöplerinizi buraya atmayın. Hemen buraya öyle üç beş parça bir şey atmışlar. Bu çok kötü bir görüntü. Kanyonun güzelliğine bakın. Şöyle bir üç yüz altmış derece yapayım size. Şöyle. Oo. Bakın kanyonun arasında on numara beş yıldız bir yer. Geldiğimiz yön şurasıydı. Şu yoldan geldik. Su gayet temiz. Çok güzel, tertemiz su abi. Kar suyu. Ağrı Dağı'nın eteğinden akan sular. Bakın kurbağa kardeş de burada. Kurbağa kardeş ne yapıyorsun? <laughs> Kaçıyor. Kaçtı vallahi. Dur bakayım yakalayabilecek miyim? Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Ah kaçtı. Aha buraya gitti. Neyse kurbağanın peşini bırakalım. O kendi doğasında yaşamaya devam etsin. Şöyle size suyun akışını göstereyim. Çok güzel bir akışı var. Oh vallahi mis mis.
Diyadin gezimizde Diyadin Kanyonu'nu göstermiş oldum size. İnşallah yolunuz düşerse Diyadin'e geldiğinizde bu güzel yeri ziyaret edin. Yani buraya gelip piknik yapmanız ya da herhangi bir şey yapmanız şart değil. En azından doğa güzelliğini görürsünüz. Hani gözünüzün güzelliğine güzellik katar. Buradan e, kaplıcalara doğru gidiyoruz. Diyadin kaplıcalarına. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Buradan devam. Arkadaşlar Saklıköy'ün içinde kaplıcalar var. Oraya doğru gidiyoruz inşallah. Kardeşime sorduk, yolda durduk. Hadi git git bitmiyor arkadaş. <laughs> E, dedik birine soralım. O da Ramazan kardeşimiz denk geldi. Ona sorduk. O da o tarafa doğru gidiyormuş. Dedim yürüme dedim, bari gel beraber gidelim dedim. Öyle bize misafir oldu. Sen bu köylü müsün?
Burası abi. Burası fazla gitme.
Burası mı? Ha geldik.
He, burası abi.
Tamam Ramazan, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Sağ olasın. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın abi. Allah yolunuzu açık etsin.
Hadi görüşürüz. Sağ ol. Şimdi Ramazan kardeşimiz dayanamadı. Dedi ki abi dur dedi, size yardımcı olayım dedi. Şimdi kaplıcalar burası. Ücretler peşin alınır diye yazıyor abi. Peşin peşin yazmışlar ha.
Aynen. Zaten bu aile havuzlarıdır abi. Bu erkekler, bu da bayanlar. Bunlar da özel havuzlar. Öbür tarafta bir artı bir e, otel şeklinde havuzlar falan var. Sahibi de zaten amcaoğlu, tanıdık.
Amcaoğlu mu?
He he amcaoğlu.
Oo nasıl denk geldi? Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ olasın abi, sen nasılsın? İyisin.
Vallahi dedik biz de gezmeye geldik. İstanbul'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Dedim hazır gelmişken Diyadin'e de geleyim. Böyle bir Ramazan kardeşimize denk geldik yolda. Ramazan da sağ olsun bizi baş tacı yaptı. Şimdi girdik. Ben geldim buraya. Şimdi burada içeri girmek istiyorum. Ücretler peşin yazmışsın.
Ben orada zaten normalde kasada ot- oturuyorum. Şimdi de zaten ücretleri alıp direkt havuzlara yerleştim.
Direkt havuzlara gidiyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar şöyle havuzlara bir girelim. Ha şöyle. Evet arkadaşlar böyle bir havuzu var buranın. Burası şey erkekler için değil mi?
Erkeklerin umumi havuzu. Aynen.
Erkeklerin umumi havuzu burası. Burası sıcak su havuzu değil mi?
Sıcak bu e, daha yeni doğdu yani. Temiz sular belirli saatte başladığı için daha yeni havuzlarımız oluyor.
Ha bu daha yeni doluyor.
Şu karşıdaki de çocuk havuzu.
Ha şöyle çocuk havuzu da var. Bu şekilde.
Bu su şimdi Türkiye'de bir, Avrupa'da üç, dünyada yedinci sıradaki su bakımından.
Bir daha tekrarlar mısın?
Türkiye'de bir, Avrupa'da üç, dünyada yedinci sıradaki.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Ha, havuz günlük tazeleniyor mu?
Günlük tazeleniyor ve sürekli sirkülasyon yapıyor.
Sürekli sirkülasyon yapıyor.
Su sabit kalmıyor. Sürekli sirkülasyon yapıyor. Aynen.
Evet, sürekli sirkülasyonu varmış. Ee, zaten bayanların olduğu yere giremeyeceğiz. İşte arkadaşlar böyle havuz girebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ha güzel de yapmışlar. İyi yani. Beğendim. Güzelmiş. Ramazan bize katılmıyor musun?
Katılıyorum abi, ne demek ya?
Hadi gel bize katıl hadi. <laughs> Vallahi Ramazan'da iyi oldu ha, misafirimiz oldu. Şimdi burası neresi Ömer? Nereye gidiyoruz?
Orası aile havuzları abi.
Ha, aile havuzları. Şu an herhalde boş değil mi?
Şu anda boş abi. Aile havuzlarımız var.
Biraz erken olduğu için bir de hafta içine denk geldi değil mi?
Doğrudur abi. Şu anda dolu havuzlarımız da var ama.
Ramazan ha. Biz Ömer'i takip edelim. Heh, böyle küçük alanlara yapılmış. Oo vallahi. Böyle küçük küçük yapmışlar. Burası özel bir havuz mu?
Özel aile havuzu aynen.
Burası özel aile havuzu arkadaşlar.
Ailenizle beraber geliyorsunuz zaten, arkadaşlarla beraber umumi havuza girmek istemiyorsanız, hani kafa dinlemek için şöyle küçük havuzlarımız var.
Kendi Evet. Burada atıyorum dört kişilik bir ailesin.
Aile havuzları.
dört kişilik bir aile gelip burada burayı kiralıyor. Kapısını kapatıyor abi.
Aynen. Sadece kendine kiralıyor.
Kafası rahat. Eşi, kendisi, çocuklarıyla beraber istediği gibi eğlenebiliyor.
İşte, aynen öyle.
Ha, güzelmiş vallahi, iyiymiş, on numara.
Bir de altı havuz üstü bir artı bir de dubleks havuzlarımız var. Onlar şu anda doludur.
Tabii onlar dolu olduğu için müşteriler var.
Aynen.
Rahatsız etmemek için.
Dördüncü daire boş değil mi?
Dördüncü daire doludur şu an. Şey var. Fazla var.
Üç.
İşte hepsi doludur.
Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, sağ ol. Kimle, kimle görüşüyorum?
Nasılsınız?
İsim ne?
Ben Mehmet, buranın sahibi.
Mehmet abi. Buranın sahibi.
Evet.
Evet, Mehmet abiyle Ömer abi beraberler.
Zaten Mehmet abinin oğludur.
Aa, öyle mi?
Tabii tabii.
Baba oğul.
Evet.
Oo maşallah. Valla ben Diyadin'de e, İstanbul'da Diyadin'li arkadaşlarım var. Onlarla görüştüm. Onlar bana dediler işte bak Diyadin'e gittiğinde böyle böyle yerler var. Ben kanyondan geliyorum. Kanyonu çektim. Ondan sonra buraya geldim. Burayı da çekiyorum işte.
Evet, teşekkür ederim.
Diyadin'li arkadaşlarım var. Onlar seyrederler, <laughs> hasret giderirler.
Sağ olun. Evet. Abi hoş gelmişsiniz.
Bu e, müsait mi? Hoş bulduk. Sağ ol. Nasılsın?
İyisiniz inşallah.
Sağ ol. İyiyiz.
Mahmut neresi müsait?
Teşekkür ederim.
İkisi de ikisi var, çalışma var içeride.
Baba.
Temizlik.
İndirdim yaptım çekelim.
Tamam.
Tamam, ikisinde de çalışma var arkadaşlar. Umumi havuz dediniz değil mi?
Bu, evet, bu özel dubleks havuz var. Altta havuz, üstte bir artı bir yatak odası, oturma odası.
Özel daire daire var.
Tabii tabii.
Yatak odası.
Apart şekli, evet.
Arkadaşlar burada
Altta havuz, üstte odalar var.
üstte odalar var.
Dayalı.
Yani buraya geliyorsunuz, günlerce konaklayabiliyorsunuz.
Evet. Aynen, evet evet.
Şöyle göstereyim size. Şöyle iki katlı. Altı havuz, üstü ev şeklinde. Ee, üstte kalabiliyorsunuz. Altta da havuzlara girebiliyorsunuz.
Aynen evet.
Şu an içeride çalışma var. Ondan dolayı girmiyoruz. Abi sana çok teşekkür ederiz. Bize çok yardımcı oldun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, bir şeyler içelim, içelim.
Buyurun bir şey içelim.
Sıcak bir şeyler, artık soğuk bir şeyler.
Evet.
Allah ne verdiyse.
Evet, evet.
Bizi Ramazan kardeşimiz yolda karşıladı.
Ramazan da bizim, benim yeğenimdir.
<laughs> Biz bir soralım dedik.
Evet.
O da dedi ki ya dedi işte. Dedi böyle böyle dedi. Orada güzel bir yer var dedi. Sizi oraya götüreyim dedi. Hem de tanıyorum dedi.
Evet. Tamam.
Bu da e, benim Bu da benim amcaoğlum. Böyle beraber geziyoruz. Amcaoğluyla beraber. Ben Iğdır'a geldim. Iğdır'dan buraya geldik. Buradan da inşallah devam edeceğiz.
Hoş geldin.
Yolumuz nereye düşerse oraya gidiyoruz artık. Arkadaşlar böyle bir marketi var buranın. İşte böyle oturma yerleri var. Oo maşallah vallahi güzelmiş. Kahvaltı yapan arkadaşlarımız da var burada. Evet, burada kahvaltı da veriliyor arkadaşlar. Böyle geldiğiniz zaman güzel kahvaltı, öğlen yemeği yiyebiliyorsunuz. Bakın geleneksel, buranın geleneksel tabakları var.
Evet.
Porselen değil, değil mi? Öyle geleneksel yani.
Aynen evet evet.
<laughs> Aynen geleneksel yapmışlar. Şöyle oturalım. Allah.
Evet.
Ben kaçıyorum.
Gelin gar. Gidiyor mu Ramazan?
Ha valla ben gidiyorum, benim işim var.
Ramazan gel sen de bir şey iç gel.
Vallahi. Ramazan gel, soğuk bir şey iç öyle git ya.
Yok, teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
<laughs> Tamam kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olasın. Sağ ol, sağ ol.
Amca.
Abi bu nedir ya? Ağzımız sulandı.
Limonata alalım. Ondan alalım.
Ondan mı alalım?
Evet.
Limonata mis gibi.
Tamam limonata alalım.
<laughs>
Kendinize iyi bakın abi.
Sağ ol, görüşürüz Ramazan. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Gel abi gel. Getir o buz gibi vişne sularını, limonataları. Oh mis gibi vallahi. Arkadaşlar görüyorsunuz. İkram bunlar. İstersek bunu karıştırıp da içebiliyoruz değil mi abi?
Aynen evet.
Evet, yani tek içmek zorunda değilsiniz. İsterseniz vişne suyuyla limonata suyunu karışık da içebilirsiniz. İsterseniz böyle de içebilirsiniz.
Pandemiden dolayı biraz böyle sakinlik oluştu pandemiden sonra. Daha tabii daha öncesi çok yoğundu buralar.
Pandemiden sonra. Çok yoğun. Yani e, pandemi olmasaydı böyle rahat rahat çekim yapamazdık değil mi?
Evet. Pan- pandemi bir de bu yakıt çok pahalı.
Yakıt.
Yakıt evet yakıttan dolayı.
Ha.
Mesela eskiden Iğdır, siz de biliyorsunuz Iğdırlısınız.
Evet.
Iğdırlar gelip burada bir ay kalıyordu.
Bir ay kalıyorlar ha. O kadar.
Yani çadırlar kuruyordular. Bir ay.
Ha, yer yetmiyor, bir de çadır kuruyordu burada.
Tabii tabii tabii. Ama şu an Iğdır günde iki üç arabaya geliyor ya gelmiyor.
Abi şimdi ben bu kaplıca olayını merak ediyorum. Şimdi burası senin kendi mülkiyetin değil mi?
Evet kendi mülkiyet.
Burası kendi mülkiyetin. Peki bu kaplıcayı, burada bu suyun olduğunu nasıl anladın? Nasıl oldu?
Kaplıca zaten yıllardan beri kaplıcalarımız vardı ama e, yapı yapılmamıştı. İlkel dört duvar falan yapılmıştı. E, burada bu kaplıcalar Tendürek Dağı'nda eski eski yanardağ olduğu için oradan geliyor. Burada suyun genişliği yer altında bazı yerlerde üç yüz metreyi buluyor. Yani akan nehir, resmen nehir.
Hı hı.
yüz yetmiş yüz seksen metrede e, sondajdan sıcak su çıkıyor.
Ha, burayı sen kendi sondaj vurdurdun yani.
Biz burayı şirketten kiraladık. Yer altını şirket kiralamış. E, Sera var burada. Azersun Holding.
Hı hı.
Sera işleri falan jeotermal devraldılar.
Anladım.
Biz onlardan kiralamışız. yirmi yıllık sözleşme yaptık.
Ha.
yirmi yıl sonra zaten e, kendi kuyumuzu kendimiz açacağız inşallah.
İnşallah inşallah.
Evet.
O zaman da yirmi yıl sonra nasip olursa geleceğim. <laughs> Elimize bastonla geliriz artık ha.
İnşallah tabii. Evet, inşallah inşallah.
<laughs> Elimizde bastonla gelir sana abi biz geldik.
Evet. Her zaman.
<laughs> Abi bize müsaaden var mı? Biz yavaş yavaş gidelim. Sana çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar ee, burada videoya son veriyorum. Artık Diyadin gezimiz bitti.
Evet.
Bu tür videoların devamı için abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.